Uzun yıllardır Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin tanıtımlarını yapmaya çalışıyoruz. Sözlerini insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Biz kendimize Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin tanıtım ekibi diyoruz. Ancak tanıtabiliriz. Tam anlamak ilmimizin yükseldiği ölçüde anlayabiliriz. Bilgimizin yükseldiği ölçüde anlayabiliriz. Çünkü bu insanlar gerçekten insanlara örnek olacak örnek şahsiyetler, üstün şahsiyetler. Biz ancak onları tanıtabiliriz. Biz Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin 2009 yılından beri internette onun sözlerini, onun hatıratlarını, kendilerinin insanlara aktarmış olduğu, aşk ile aktarmış olduğu sohbetleri yazıyoruz ve bunları insanlara aktarmaya çalışıyoruz. İnternet sayfalarımız var, Instagram sayfamız var. Buradan ifade etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda 2000 yılı baskılı kitabımız var. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinin derlenmiş olduğu bir kitap bastık. Bu kitabı da insanlara ulaştırıyoruz. Aynı zamanda kitabımıza konuşan kitap diyorlar. Kitabın adı Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri Rahmet Deryası'ndan Altın Damlalar kitabı. Bilindiği üzere Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri Reisül Kurra'ydı. 1901 yılında Balıkesir'de, Gönen'de dünyaya gelmiştir. Bir süreliğine Gönen'de kalmıştır. Sonra kendi deyimleri ile Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri, insanlar geliyorlar, etrafında çok yoğun bir halka oluşuyor. Halk kitlesi oluşuyor ve diyor ki Mehmet, artık burası sana dar geliyor. Çünkü kendinde bir benlik hissetme durumu olmasından korkuyor ve daha büyük bir şehre, İstanbul'a geliyor. Ve İstanbul'da irşatlarını devam ettiriyor. Kur'an-ı Kerim'de Reisül Kurra'ydı. Yani özellikle Fatih Camii'nde 90'lı yıllara gelmeden 80'li yıllarda birçok televizyon kanalında da vardır, gazetelerde de vardır. 50 tane 40 tane hafızlığını okurken aynı anda hepsini aynı anda dinleyen ve aynı anda onların müdahale eden, şurada şunu yapacaksın, burada bunu okuman gerekiyor diyen aynı anda Reisül Kurra Kur'an-ı Kerim'de çok üstün bir zattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ve hadislerinin uygulanmasında çok zengin bir dağarcığı söz konusuydu. Bütün hayatını hadis ve Kur'an üzerine şekillendirmiş bir şahsiyetti. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin en önemli özelliği hiçbir zaman parasının bitmemesiydi.
Zaten bununla ilgili basına da yansımış olan bazı hatıratlar mevcuttur. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri tabii o dönemlerde Türkiye daha çok fakir. Şimdi günümüzdeki gibi değil. İnsanlar çocuklarını büyük şehirlere gönderemiyorlar. Her yerde okul yok, her yerde üniversite yok. Bunun üzerine Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri belli dönemlerde Anadolu'ya giderdi. Anadolu'da köyleri dolaşırdı. Oradaki çocuklara bakardı. Ailesinin okutamayacağı çocukları özellikle seçerdi. Yani zekiymiş, şuymuş değil. Çocuğun ailesinin durumuna ve çocuğa bakardı. Onları alıp İstanbul'a getirirdi. Burada kursları vardı. Kursta onlara dini eğitim verdirdiği gibi aynı zamanda ilmi eğitim, ortaokul, lise ve üniversiteyi de okuturdu. Bugün günümüzde birçok eğitim düzeyinde, üst düzeyde olan görevliler Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin araştırırsanız parasıyla büyümüşlerdir, parasıyla eğitimlerini bitirmişlerdir. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin farkı insanlara aşk ile yönelmesiydi. İnsanları korkutmamasıydı. Şöyle bir sözü var. Ezelden beri meşrebimdir bir beden. Gelene git, gidene gel demem. Aslında çok önemli bir söz. Siz geliyorsunuz, gitmek istiyorsanız size hiç müdahale etmiyor. Gelmek istiyorsunuz, müdahale etmek istemiyor. Buyurun, gelin. Sizi gönderen kim? Cenab-ı Rabbil Alemin. Sizi götüren kim? Cenab-ı Rabbil Alemin. Allah'ın işine karışmıyor. Tevhid inancıyla birlikte çok güzel bir şey yapıyor. Cenab-ı Rabbil Alemin'in işine karışmıyor. Ve korkutmadan devam ediyor. Anlatıyor, güzellikleri anlatıyor. Ve siz geldiğiniz zaman zaten alenen ve beyan olarak sizi seyrediyor. Sizi görüyor. Ve çok enteresan bir şekilde bizim yazmış olduğumuz kitap da bu misyonu devam ettiriyor. Yani siz sizinle alakalı sohbetlerle karşılaşıyorsunuz. Açıyorsunuz ve o gün sizinle ilgili bir durum varsa direkt onu size söylüyor. Hemen fark ediyorsunuz. Ki bunu Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri bedenen de dünyadayken insanlara canlı olarak yaşatmıştır. Bakışında yaşatmıştır. Düşündüğünü ona söylemiştir. Hatta bir talebesi doğduğunda annesiyle babası ayrılmış. Bu talebesi İzmitli ve 5 yaşındayken çok camiye gidermiş. O dönemlerde ezanı Arapça okumak yasak biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim evlerde bulundurmak yasak. Toplatılmış. Kur'an-ı Kerim okumak yasak. Camilerin büyük bir bölümü kütüphanelere döndürülmüş. Bu tarz şeyler çok yasak. Ve o dönemlerde bu küçük kızcağız camiye çıkıyor ve orada ezan okumaya çalışıyor. Daha yaşı 5 yaşında. Tutuyorlar, indiriyorlar. Babası kızıyor, bağırıyor, şey yapıyorlar. Caminin imamı geliyor ama çocuk tabii anne olmadığı için, baba da işe gittiği için evde yalnız kalıyor.
Sık sık bunları yapıyor ve kendisi sahil kenarı, orada balıkçılar var. Sık sık balıkçıların bulunduğu yere gidiyor. Bir gün gittiğinde bir yaz günü balıkçıların yanından beyaz sarıklı, beyaz cübbeli 40-45 yaşlarında bir zatın çıktığını geldiğini görüyor. Yürüyerek geliyor bunun yanına, bir şeye oturuyor. Diyor ki kızım diyor, sen Allah'ını biliyor musun? Bilmiyorum diyor. Sen peygamberini tanıyor musun? Tanımıyorum diyor. Ve diyor beni diyor aldı diyor, böyle diyor, dizine oturtturdu diyor, 5 yaşındayım diyor. Ve diyor saçımı okşadı, dedi ki inşallah Rabbin kendisini de peygamberini de sana bildirecek dedi diyor. Sonra işte birkaç şeyler vermiş herhalde ve bırakmış gitmiş. Aradan yıllar geçiyor. Tabii o aradan yıllar geçiyor. O dönemlerde zannedersem Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri işte belli bir şeyde. Bu kızcağız 12 yaşında babasını bırakarak İstanbul'a geliyor annesinin yanına. Annesinin yanına geliyor. İşte 12 yaşında evlendiriyorlar çocuğu. 40'lı yıllar, 50'li yıllar düşünün. Çocuk bir fabrikada çalışmaya başlıyor. Sonra sohbetlere gitmeye başlıyorlar. Derken bir gün Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin bulunduğu camide bu da giriyor. Oraya götürüyorlar bunu. Giriyor ve hoca şu sohbeti yapıyor. Yıllar önce diyor, bir sahil kasabasında balıkçıların yanında küçük bir kız çocuğuyla karşılaşmıştım. Kız çocuğu Allah'ını da peygamberini de bilmiyordu. Ona dedim ki Cenab-ı Rabbil Alemin'in izniyle Allah'ını da peygamberini de tanıyacaksın. Allah'ını bileceksin, peygamberini de tanıyacaksın. İnşallah ki tanıdı diyor. Bildi ve tanıdı. O anda tabii ki bunu dinleyen talebesi şok oluyor. Çünkü o dönemde hocasının gelip ona aldığını fark ediyor. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin bir özelliği de tayyi mekan tayyi zaman. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri diyor ki tayyi mekan ve tayyi zaman kıyamete kadar devam edecektir. Bir anda buradasın, bir anda Afrika'dasın, bir anda Avustralya'dasın. Bu da Kur'an-ı Kerim'le sabittir. Hani Hazreti Süleyman Aleyhisselam Sebe Melikesi'nin sarayına kim getirecek dediğinde cinler de onun emrindeydi biliyorsunuz. Kendi veziri de akrabasıydı. Ben gözünüzü kapatıp açıp kapatıncaya kadar bunu getiririm bir göz kırpma mesafesinde demiştir. Tayyi mekan ve tayyi zaman yapmıştır. Belki de zamanda yolculuk olayı Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeyle sabittir. Böyle bir durum söz konusudur. Onun için tayyi mekan, tayyi zaman vardır. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin bu kızcağızla olan, bu talebesiyle olan diyaloğu da bana göre tayyi mekan ve tayyi zamandır. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri der ki, hastalıkların %85'i maneviyattandır. Manevi eksikliktendir. Hastalandığınız zaman Bu da hadis-i şeriflerle biliyorsunuz sabittir. İnsan hastalandığında günah döker, günahları dökülür. Günahları döküldüğünden dolayı rahatlama olur, makamda da yükseklik olur. Bir hastayı ziyaret ettiğiniz zaman o hastanın duası anında tutar. Göklerden hiçbir şekilde bir yere takılmadan Cenab-ı Rabbil Alemine ulaşır. Hani üç kişinin duası direkt kabul olur. Bir tanesininki babanın duası biliyorsunuz hiçbir şey olmadan gidiyor. Bedduası da aynı şekilde. Hastanın duası kabul olur. Ve aynı zamanda makbul gecelerdeki dualar, sabah namazından sonra işraktan gelmeden yapılan dualar makbul olur. Ezan okunurken yapılan dualar makbul olur. Bu dualar direkt Cenab-ı Rabbil Alemine ulaşır. Bir de hastanın duası biliyorsunuz çok makbul, direkt makbul ve kabul olan dualar arasına giriyor. O yüzden bir insan hasta olduğu zaman direkt hemen hastaneye gitmesin. Şuram ağrıyor ben gideyim hemen demesin. Müsaade etsin. Üstünde bir rahatsızlık, bir pislik varsa o dökülsün. Belli bir şeyden sonra gitsin. Bunu bilen talebesi hocasından himmet istiyor. Hocam çok bekledim. Bir hafta geçti. İşlerim de yolunda değil. Gitmezsem sıkıntı olacak. Gel beni iyileştir diyor. Ve hocası da geliyor, onu iyileştiriyor. Bu söylediğim de Fatih Çıtlak Hoca'nın açıklamasıdır bu. Televizyonlarda da basında da çıkmıştır. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri bir anda zaman göreceli bir kavram biliyorsunuz. Yani zaman Einstein'ın ifade ettiğine göre göreceli bir kavram. Zaman yok. Bize göre zaman var. Aslında ayette de söylüyor ya, bir an dahi üstünden geçmedi. Çünkü zaman olmadığı için bir an dahi geçmiyor. Bize göre zaman olduğu için. Şimdi Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri sohbette bulunuyor. Konuşuyor karşısındakine. Öbürüne konuşuyor, öbürüne konuşuyor. Çok fazla cemaat var. Yüzün üstünde cemaat var. Cemaat çıkıyor camiden. Biri diyor ki hocam bana böyle dedi bakarak. Ben böyle içimden geçiyorum, hocam bana böyle dedi diyor. Yani Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerinden bahsediyor. Bana şöyle dedi diyor. Öbürü diyor ki bana da bunu söyledi. Ay bana bunu söyledi, şunu söyledi. Aslında orada bambaşka bir sohbet anlatılıyor. Fakat zaman duruyor. Sizin ihtiyacınız olanı direkt size söylüyor. Onunkini direkt ona söylüyor. Öbürünün, ama normalde farklı bir şeyden bahsediyor. Herkes kendine ait olanı alıyor. Bu tarz sırlar var. Büyük alimlerde böyle sırlar oluyor zaten. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nde bu çok fazla var olan bir durum söz konusuydu. 1943 yılında kendisinin işlemediği bir suç kendisine isnat edilir. Gönenli Mehmet Efendi Hazretlerini alırlar, memurluktan çıkartırlar. 1943 yılında cezaevine gönderirler. Denizli cezaevine. Eşine de ben Anadolu'ya gidiyorum, görevim var diyor. Hiç söylemiyor. Sonra Cezaevine gidiyor. Soruyorlar ona. Tabii o dönemlerdeki bakış açıları çok kötü biliyorsunuz. İnançlı olan, imanlı olan insanlara çok kötü davranılıyor. Bu süreç bir fetret devriydi. İnşallah ki günümüzde bu fetret devri ortadan kalktı. Şimdi İslamiyet'in ilerleme dönemi başlıyor. İnsanlar ne kadar çok bozulurlarsa bozulsun, Cenab-ı Rabbil Alemin nurunu tamamlayacaktır. Kim ne kadar çok itiraz ederse etsin, Allahü Teala nurunu tamamlayacaktır. Bugün Kur'an-ı Kerim'e bakın, Avustralya'ya gidin. Avustralya'da Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Elham, Elif, Lam, Mim, bunların tamamı hep aynıdır. Gidin, Ayetel Kürsi'ye bakın, Çin'de okuyun. Çin'deki aynıdır. Fransa'da aynıdır. Kimse değiştiremez. Çünkü Cenab-ı Rabbil Alemin benim, direkt benim garantilediğim ve benim himayemde demiştir. Diğer inen kitaplar değiştirilmiştir. En son din nurunu tamamlayana kadar kimse değiştiremeyecektir. Herkes kendisine yapıyor. Yani siz kendi hayatınızı size verilmiş ölçü, size verilmiş yıl ölçeğinde yaşıyor ve gidiyorsunuz. Ne yaparsanız yapın bu sizi bağlıyor. Herkesi bağlıyor ama İslamiyet öyle değil. Bütün insanlığı bağlıyor. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri cezaevine gittiği zaman oranın müdürü diyor ki kendisine, sizi nereye alalım? O da diyor ki beni en azılı katillerin olduğu koğuşa götürün. Çünkü orada da irşad etme düşüncesi mevcut. Ve çok güzel bir sesi var. Resul Kurra biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i çok güzel ve 40 farklı şekilde okuyabiliyor ve insanlara ifade edebiliyor. Giriyor ve orada bir nara atarak giriyor ve Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyor. Koğuşta insan öldüren, kaçakçılık yapan, aynı zamanda katil olan, asılmak üzere olan birçok insan var. Hepsini döndürüyor, namaza başlatıyor, Kur'an-ı Kerim okutturuyor. Bu arada kendisine düşmanlık eden müdüre de kendisi adına gelen paralar oluyor. İnsanlara dağıtsın diye Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'ni takip eden zenginler var. Gelince müdür diyor ki hocam bunları ne yapalım diyor, çağırıyor. O da diyor ki sizde kalsın, münasip olan kişilere dağıtın diyor. Ve böylece onunla da arası düzeliyor. Bir süre sonra Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin suçsuzluğu ortaya çıkıyor. Kendisi cezaevinden tahliye ediliyor.
İade-i itibarı veriliyor ve Sultanahmet Camii'ne gelerek orada imamlık yapıyor. Bu kitabın adı şu: Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri Rahmet Deryası'ndan Altın Damlalar kitabı. Kitabın isimini koyan kişi Hanife Oya Akyıldız. Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin talebelerinden bir tanesidir. Ancak kitabın ortaya çıkış şekli biraz enteresan. Yani biz yaklaşık olarak Gönenli Mehmet Efendi'nin 15 talebesini tek tek dolaştık ve o insanlar Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin özellikle kadın cemaati sohbetlerine katılmışlar, sohbetlerinde kayıt almışlar, sohbetlerinde not almışlar. Bu notları ve kayıtları topladık. Bir ekip olarak topladık. Yani 3-4 kişiydik, 5 kişiydik. Sonra benim bilgisayarımda, benim tarafımdan daha çok şeyleri yazıldı. Derleyen, düzenleyen Hanife Oya Akyıldız olarak yapıldı. Böyle bir şeyimiz oldu. Birlikte yaptık. 2,5 yıl sürdü kitabı toparlamamız, ortaya çıkarmamız. O kadar enteresan ki 3 defa bilgisayarım çöktü. Bilgisayarım çöktü. Bilgisayarı aldım ve bilgisayar yeni alınan bir bilgisayarda fabrikasına gönderdik. Fabrikada kurtarttık. Şu anda NASA'da çalışan bir Türk bilgisayarcı vardı. Benim bilgisayarcım da o zaman ben bir televizyon kanalında görevliydim. Ve kendisine götürdüm. Kendisi toparladı. Hiç kurtarılmayacak olan yazıları kurtardı bize sağ olsun. Zaten kitap çıktıktan sonra bilgisayarda miladını tamamlamış oldu. Yani kitap için aldık sanki. Kitap için kitapla birlikte bıraktık gibi oldu. Kitapta Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin sohbetleri bulunuyor. Reisül Kurra olan Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri insanları korkutmadan, aşk ile yapmaları gerekeni anlatıyor. Sonra yine bir kutsi hadiste şöyle diyor, yine kitapta var Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin kitabında şöyle diyor: bir zaman gelecek kıyamette. Cenab-ı Rabbül Alemin'den bir nida gelecek. Cenab-ı Rabbül Alemin diyecek ki, içinizden sıkıntılı olup da bir sahil kenarında bir yerde oturup da denize bakarken içini çekip de bir Allah diyen var mı? Bir Allah diyen dahi cennete girecektir diyor. Allah'a iman, yani öyle bir dönem gelecek. Çünkü çok uzun olacak kıyamette. Çok uzun bir süre bu sorgu sual çekilecek, sorgu suale çekilecek insanlar. O dönemde dahi insanların bir Allah diyen dahi cennete girecektir diyor. Çünkü Cenab-ı Rabbil Alemin merhametinin 99'unu kıyamete ayırmıştır. Onun için kıyamet bizler için önemlidir. Bu dünyada önemlidir. Dünyada hata yapabiliriz. Hatasız kul olmaz. Kulun en önemli özelliği hatalı ve eksik olmasıdır.
Bu onun kul olduğu anlamına gelir. Yani ben bir hata işledim, bir kusur işledim, artık beni Rabbim kabul etmez demeyin. Cenab-ı Rabbil Alemin en çok hata eden, kusurlu kullarını daha çok seviyor. Özellikle onların tövbe etmesinden çok hoşlanıyor. Özellikle dua edin diyor. Kitapta da zaten bu ifade ediliyor. Dua edin, mutlaka dua edin. Hani ayet-i kerimede Cenab-ı Rabbil Alemin diyor ya, ben dua eden kulumu daha çok seviyorum diyor. Benimle dua edin diyor, dua ederek konuşun diyor. Benimle pazarlık edin diyor. Israrla isteyin diyor, ısrarla isteyin. Hani Muhittin Arabi Hazretleri'nin babasının adı da Muhittin. Endülüs Müslümanlarından, İspanya'da zengin bir adam. Bir türlü çocuğu olmuyor. Gitmediği dolaşmadığı yer kalmıyor. Yine İspanya'da yürürken bir gece önünden sarıklı cübbeli bir adam gidiyor ama böyle yüzü kapalı, böyle kapşon örtmüş. Diyor ki sen buralarda niye dolaşıyorsun? Senin tedavin, senin çözümün Bağdat'ta diyor. Hemen alıyor, çok zeki bir iş adamı. Hemen koşarak Bağdat'a gidiyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin makamına geliyor. Tam oturuyor, içeriden kapıdan içeri giriyor, oturuyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri mübareğin de Allah-u Teala onun da şefaatine bizleri nail eylesin. Çok büyük bir zattır kendileri. Arkası dönükken diyor ki ona, ya diyor burada senin çözümün yok, senin tedavin yok, niye buraya geldin diyor. Tamam diyor, ben gerçek doktorumun yanına geldim, işte çözüm burada diyor. Ve ayrılmıyor, biliyor musunuz? Her gün geliyor, her gün geliyor. En sonunda Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Allahu Teala sana çocuk vermeyecek, senin sülbün yok. Ama ben kendi sülbümden bir çocuğu alarak sana verdim diyor. Bugün biliyorsunuz insanların çocukları olmayınca farklı tedavilerle çocuk sahibi olabiliyorlar. Kadında rahim varsa hormonlarını besleyerek çocuk sahibi yapıyorlar. Erkekte sıkıntı varsa da aynı şekilde oluyor. Artık şu anda ilim, bilim o kadar ilerledi ki artık dış gebe olarak insanların anne karnında değil de dışarıda çocuğun 9 ayını yapacak şekilde belli şeyler içerisinde çocukları oluşturmaya çalışıyorlar. İlim öyle gidiyor yani bu şekilde. Orada aslında bir anekdot da bu tüp bebek yöntemiyle ilgili olan bölümden bir anekdot var aslında bu şeyin içerisinde. Yani insanlar bilim çok ilerledi demesinler. Ta bakın biz çok çok önceden bir örnekle bugünkü ilerleyen bilime bir atıfta bulunabiliyoruz. Burada hemen onu ifade edebiliyoruz. Kur'an-ı Kerim çağına giriyoruz. Kur'an-ı Kerim çağına girmek demek ne demek? Bu da çok önemli bir şey. Kur'an-ı Kerim çağına girmek demek, Kur'an-ı Kerim'i anlamak demek. Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlayacaksınız? Okuyarak anlayacaksınız. Her ayeti, Hocam Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri'nin bir talebesi var. Başına bir olay gelmiş. Bu Yasin-i Şerif'e aşık olmuş. Her gün Yasin-i Şerif okuyor. Yasin-i Şerif okuyamadığı zamanlar agresif ve çok mutsuz oluyormuş.
Sonra bir kandil gecesi yine Kur'an-ı Kerim okurken uyuyakalmış. Sonra bir bakmış Arş-ı Ala'da bir sıkıntısı var. Arş-ı Ala'da okuduğu Yasin-i Şeriflerin her harfi genç bir asker şekline girmiş. Ve buna demişler ki bizi okuduğun sürece her sıkıntında biz senin yanına gelip bu sıkıntını aşacağız. Ve şimdi bu sıkıntını biz çözeceğiz. Hızlı bir şekilde gelmişler. Kişinin anlattığı rüya bu. Hızlı bir şekilde gelmişler. O zatın etrafını ve şu anda da yaşıyor bu rüyayı gören kişi. Etrafını sarmışlar ve sıkıntısını çözmüşler. Diyor ki bize anlattığında sıkıntımı çözdüler diyor. Geldiler ve sıkıntısını, dünyevi bir sıkıntısı var ve çözmüşler. Yani günlük hayatta sıkıntıda yapmış olduğu ve bu iş böyle devam edecek bundan sonra demişler. Yani Kur'an-ı Kerim'in farklı bir özelliği var. Her ayet canlıdır. Her ayet canlıdır. Kur'an-ı Kerim hani diyor ya Sırat Köprüsü'nden geçerken çok fazla Kur'an okuyanlar için bir yerde takıldıkları zaman tam düşmek üzereyken Kur'an-ı Kerim gelecek ve çok okuyor ya Kur'an-ı Kerim'i. Tutacak, alacak ve götürecek onu. Müsaade etmeyecek cehenneme düşmesini. Çünkü Kur'an-ı Kerim de şefaat edecek insanlara. Kur'an-ı Kerim'in de bir şefaat hakkı var. Kur'an-ı Kerim okuyan insan zaten değişiyor. İster istemez mizacı değişiyor, her şeysi değişiyor. Kur'an çağına giriyoruz. Kur'an-ı Kerim'i salt olarak güzel okumaktan ziyade manasını da bilmek lazım.
Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul derek cennetleri görerek Cemal-i Muhammed Mustafa'ya nazır hayran olarak bu aziz Türk milletinin, bütün milletimizin varlığıyla Allah'ın ibadetleri kabul olan, nimetlere mazhar olanlardan eyle. El Fatiha.